Arsız bela. Arsız bela. 2011. 2011. Sivas. Gartlantem. Gaziantep. Sivas. Simer Records. Gaziantep Rap Time. Anlamsız duygular Records. Ellere gitmiş kanka. Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü. Oh. Beklediğim o haya. Haydarsızım! Ders verelim bu kafeye, Yeah. Sen Yüzüğü ben seni kalbimle sevmiştim be zalim. Sen ne yaptın? Ben ellere sattım